Ayı da çek. Gönül dostlar, Rize'den aktarmemo ama aktar olduğum için gene bugün ha buradan Ayı yanından, bu da yavrusu, bunun yanından eee kuyruk yağı kremini anlatacağım size. Kuyruk yağı kremi bir ilaç değildir. Kuyruk yağı kremi bir yağlanma metodudur. Gel oğlum arkadan çek. O ayıyı da bir çek bakalım, görsünler büyük ayıyı. Ne kadar büyük olduğunu. Bu tek başına bir ağaç kütüğü yolmuşlar, koymuşlar ve ayı haline getirmişler. Ha bu da yavrusu. Kuyruk yağı kremi bir yağlanma metodudur. Vücut ne kadar yağ çekerse o kadar tedavi olursunuz. Kuyruk yağı kremi sürmekten insanlar tedavi olmaz. Kuyruk yağı kremi bir ağrı kesici krem değildir. Ne kadar, gel yanıma oğlum. Gel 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 gel. Kuyruk yağı diyorsun. Kuyruk yağı vücut ne kadar yağ çekerse, şu esneme olursa ağrın bu şekilde gider. Kuyruk yağı kremi ağrı kesici. Kuyruk yağı kremi bir yağlanma metodudur. Kuyruk yağı kremi lazım olan aktar memoyu bulsun. Şifalarla tavsiye ediyorum. Sağ olun, var olun.